Herkese iyi akşamlar. Köpeklerimizin akşam yemeklerini verdik. Gel kızım. Kontrollerini yapıyoruz. Paşa oğlumuz. Şimdi tavuklarımızı kontrol edeceğiz. Evet, yem torbalarını düşürmüşler. Tavuklarımız bazıları bu şekil ortaya yumurtlayabiliyor. Gece yumurtamız diyebilirim. Evet arkadaşlar. Maşallah bunda güzel yumurta almışız. Akşam olmasına rağmen 4 tane yumurtamız var arkadaşlar şu an. Daha da bakıyoruz. Şu an için iyi. Sabah da almıştık. Şöyle akşam yumurtamız diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi akşam takviyesi yapacağız. Mamalar var ama gene de kontrolümüzü yapalım arkadaşlar. Gene de gıda olarak ekin takviyesi yapalım. Burada 3-4 çeşit yumurtamız var. Tavuklarımızdan, Lohman'dan, Tinted Brown ve Ligorin cinsi tavuğumuz var. Dün ilaçlamasını yapmıştık kümesin. Şimdi de fareler için nane yağı getirdim. Onları sıkacağım arkadaşlar. Bu arada bizi desteklemeyi unutmayın. Bizim için bir beğeni, bir abone önemli. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar, hayırlı geceler.